İnegöl'de bulunan bir caminin gasilhane bölümünde küçük kızı taciz eden adamı vatandaşlar fark etti. Yakalanan adamı vatandaşlar linç etti. Olay yerine gelen polis ekipleri şahsı güçlükle vatandaşların elinden aldı. Polis olayla ilgili soruşturmasını sürürken devreye Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da girdi.
Kalkma, seni öldürürüm.
Edinilen bilgilere göre olay Yenice Mahallesi'nde bulunan Doktor Halil Bey Camisi'nin gasilhanesinde meydana geldi. Camiye namaz için gelen vatandaşlar abdest aldıkları sırada caminin gasilhanesine gelen sesler üzerine kapıyı açmaya çalıştı. Arkadan kilitlenen kapıyı vatandaşlar açtı. İçeride 10 yaşındaki bir kız çocuğu ile bir erkek şahsı gören vatandaşlar şok oldu. Kız çocuğu ağlayarak olay yerinden uzaklaşırken toplanan kalabalık ise içerideki şahsa meydan dayağı attı.
O ne demek lan?
Ana
O ne demek? O ne demek?
10 yaşındaki çocuk nasıl öyle bir şey der ya?
Kendim istiyorum ne demek lan?
Linç edilmek istenen vatandaş olay yerine gelen polisler tarafından güçlükle vatandaşın elinden alındı. Gözaltına alınan şahıs emniyete götürüldü. Tacize uğradığı iddia edilen 10 yaşındaki kız çocuğu ise ifadesi alınmak üzere ailesiyle birlikte emniyete götürüldü. Öte yandan olayın duyulmasının ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da devreye girdi. Olay yerine gelen olay yeri inceleme ekipleri de olayın yaşandığı camiye gelerek incelemelerde bulundu. Olayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.
Camiye yardım için basına düştü.